Herkese merhaba. Uçucu Yağ Perin Suzan her ay yaptığı gibi yine videolu bir özet yapacak. Ve bu ay ne promosyonlarımız var? Bu ürünlerimizle neler yapabilirsin? Bunun hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Normalde bunların hepsini ben ayın başında yapıyorum bu videolara. Ancak çoğunuzun bildiği gibi bir Almanya turundaydım ve takımımdaki insanlarla buluştum. En azından bir kısmıyla, bütün Almanya'yı tabii ki gezemedim bir haftada. Ama elimden geldiği kadar bir sürü insanla görüştüm. Ve o dönemde tabii ki böyle bir video çekemedim. Ama eğer takımımdaysan biliyorsundur. Benim bir chat grubum var ve o chat grubunda en önemli bilgileri dosya olarak zaten paylaşıyorum. Bu videoda bonus tabii ki. Evet, şimdi Avrupa'da ne promosyonlarımız var? Önce bundan başlayacağım. Ayın ürünüyle başlıyorum. Her ay olduğu gibi bir ayın ürünü var. Product of the Month. Bu ay ayın ürünü Citronella. Evet, bu ne anlama geliyor? Ayın 15'ine kadar 125 puanlık LRP siparişinde, yani Loyalty Reward Program, sadakat programında 125 puanlık siparişinde Citronella hediye geliyor. Citronella'nın ne özelliği var? Sivrisineklerden koruyor. Evet, sivrisinekler citronella'nın kokusunu sevmediği için senden uzaklaşıyorlar. Topikal olarak kullanabilirsin. Fraksiyonel Hindistan cevizi yağı veyahut da bir losyonla karıştırarak birkaç damlayı vücuduna sürebilirsin. Bu şekilde kendini koruyabilirsin. Ya da bir difüzör yardımıyla ortama dağıtabilirsin. Citronella onun dışında canlandırıcı özelliği var. Cilt için çok güzel ama canlandırıcı özelliğin yanı sıra da aynı zamanda sakinleştirme özelliği de var. Vücudun neye ihtiyacı varsa o konuda citronella sana destek olacak. Aynı zamanda da yüzey temizleyici olarak da kullanabilirsin. Bir sprey şişesine birkaç damla citronella ekle, sonra da onu suyla tamamla, sık, bir bezle sil ve tertemiz oldu. Bunu düşürüyordum neredeyse. Evet, bu citronella ayın ürünü, Product of the Month. Her ay olduğu gibi bir ürünümüzde %10 indirimli. Bu ay Arise Yoga koleksiyonundan Arise aydınlatıcı karışım. İçeriğinde grapefruit, osmanthus, limon yağı var, melisa var, Siberian fir. Bu yağlar sayesinde karar vermede, özgürce karar vermede daha kolaylık sağlıyor bize bu yağ karışımı. Topikal ve aromatik olarak kullanabilirsin. Topikal kullanımda kalp çakrana ya da taç çakrana sürebilirsin ve bu yağ karışımının güzel etkilerinden faydalanabilirsin. Arise bu ay Avrupa'da %10 indirimli. Şimdi bir sonraki muhteşem promosyona geliyorum. Salubelle.
Avrupa'da adı Salubel olarak geçiyor, Amerika'da Immortelle olarak geçiyor. Muhteşem bir cilt yağı karışımı. İçeriğinde akgünlük yani frankincense, helichrysum, rose gibi ve mür gibi muhteşem uçucu yağlar var. Ve anti-aging özelliği var. Yaralarda kullanabilirsin. Bütün cilt konularında Salubel senin yanında olacak. Ben bu yağın kokusunu da çok seviyorum. Touch değildir. Bu ne anlama geliyor? Fraksiyonel Hindistan cevizi yağı ile seyreltilmemiştir. Ne şekilde kullanabileceğin hakkında daha fazla bilgi istiyorsan bana tabii ki ulaşabilirsin. Salubel bu ay 200 puanlık siparişinde hediye. İster yeni hesap açacak ol, ister mevcut hesabın olsun, hiç fark etmez. Tabii ki sana ayrıntıları vermekten mutluluk duyarım. Salubel. Şimdi güzellik demişken <laughs> diğer güzellik setimize geçelim. O da Rose düetinden bahsedeceğim. Rose hidrosolumuz var. Harika, bizim dōTERRA gül yağından elde ediliyor. Ferahlatıcı özelliği var. Gün içerisinde istediğin zaman yüzüne, cildine sıkıp bu hidrosolün faydalarından yararlanabilirsin. Aynı zamanda da harika bir yağ karışımımız var. Moringa Rose, moringa yağıyla bizim gül yağımızın bir kombinasyonu olan bu muhteşem yağ karışımını cildine sürerek şımartabilirsin tabii ki. Bu da bu ay mevcut doTERRA'da. Evet, şimdi diğer ürünlerimize geldiğimizde nerede kaldık? Supermint. Evet, Supermint Avrupa'da kalıcı artık. Supermint Roll-On, Supermint yağ karışımı 15 mililitrelik ve Supermint Bitlets, minik bilyeler, topçuklar diyebiliriz. Bu yağ karışımı adı üstünde Supermint, bütün nane yağlarının kombinasyonu peppermint, spearmint, Japanese mint, bergamot mint ve gerçekten muhteşem bir kokusu var, canlandırıcı. Odaklandırıcı özelliği var, ferahlatıcı özelliği var. Dahili kullanabilirsin, topikal kullanabilirsin ya da aromatik kullanabilirsin. Ne şekilde istersen. Daha fazla bilgi için bana ulaşabilirsin. Ve en son promosyona geliyorum. O da Meta Power setimiz. Evet, Meta Power Assist, Meta Power uçucu yağ karışımımız, bitletler ve tabii ki eşi benzeri olmayan kolajenimiz, içinde NMN bulunduran, molekülünü bulunduran harika kolajenimiz. Neden mi eşi benzeri yok? Çünkü balık kolajeninden elde ediliyor ve 9 tip tripeptitten oluşuyor. Daha ayrıntılara ulaşmak istiyorsan bana özelden yazabilirsin. Çünkü bu MetaPower'la ilgili bütün bir sunum yapıyorum <laughs> ben. Şu anda sadece bunun özetini kısa bir özet verdim. Metabolizma sağlığımız için kesinlikle gerekli olan bu MetaPower setini sana tavsiye ediyorum. Düzenli kullandığında kilo vermende destek olacak. Ondan sonra daha enerjik olacaksın.
Uykunda destek olabilir. Yani bütün hayat standardını yükseltme imkanın oluyor bu setle. Bana özelden yazabilirsin daha fazla bilgi almak için. Evet, şimdi Uçucu Yağ Perin Avrupa promosyonları hakkında bilgi verdi. Elbette Amerika, Kanada ve hatta başka pazarlarımızda da var muhteşem promosyonlar. Bunun hakkında da bilgi almak istiyor isen bana her zaman özelden ulaşabilirsin. Evet, Uçucu Yağ Perin sana harika bir Haziran ayı diler.